Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok basit bir şekilde taze fasulye difrize nasıl koyulur onun tarifini paylaşacağım. Kış aylarınızda hayatınızı kolaylaştıracak çok lezzetli bir yemek olacak. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu pratik kış hazırlığının tarifine geçiyorum. Tarifimde 3-4 adet kıl biber, 1,5 kilo taze fasulye, 3 adet de domates kullandım. Fasulyelerin uç kısımlarını güzelce temizliyorum. Kullanmış olduğunuz taze fasulyenin kenar kısımlarında kılçık varsa onu mutlaka temizleyin. Benim fasulyelerde böyle bir sorun yoktu. Sadece iki uç kısmını küçük parçalar halinde kopartıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Taze fasulyenin hepsini güzelce kırdım ve hazırladım. 2-3 defa bu şekilde yıkıyorum. Daha sonra içerisine su doldurarak biraz sirke gezdiriyorum. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar taze fasulye sirkeli suda bekleyecek. Böylelikle daha temiz ve daha hijyenik olacak. 3 adet domatesleri güzelce yıkadım. Domateslerin kabuklarını soyuyorum. Bu ölçüde bu domatesler yeterli geliyor. Daha fazla domates kullanmayın, aksi halde fasulyeleriniz buz kokabilir. Soymuş olduğum domatesleri iki parçaya kesiyorum. Kök kısımlarını da temizliyorum. Daha sonra küp küp olacak şekilde doğruyorum.
Şimdi sizlere önemli bir püf noktası aktarmak istiyorum. Doğradığım domatesleri süzgecin üzerine koyuyorum. Böylelikle çok fazla suyundan domatesleri arındırmış oluyoruz. Çok fazla su bırakırsanız buzlanma olur ve taze fasulyelerinizi buza kokar. Domatesleri süzgece koyarak kenara alıyorum. Bu tarifimde 3-4 tane sivri biber kullandım. Kullandığım sivri biberler tatlı. Sizler tercihe göre acı da kullanabilirsiniz. Kök kısımlarını temizlemiş olduğum biberleri irili olacak şekilde doğruyorum. Taze fasulyeleri tekrar yıkadım ve süzdürdüm. İsterseniz 3-4 parçaya bu şekilde elinizle kırabilirsiniz. Ya da daha pratik olmasını istiyorsanız demet demet kesme tahtasının üzerine koyarak iki parmak aralıklarla kesebilirsiniz. Hangi işlem sizin için kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Tenceremizi ocağımıza koyduk. Süzgeçten geçirmiş olduğum domatesleri tencerenin içerisine boşaltıyorum. Domateslerin diriliği tamamen geçinceye kadar kavuracağım. İlk önce suyunu bırakacak, daha sonra suyunu tamamen çekecek. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Arada bir karıştırarak domatesleri kavuruyoruz. Domatesler suyunu tamamen çektikten sonra üzerine taze fasulyeyi boşaltıyorum. Kıl biberlerini de koyuyorum. Şöyle bir düzelterek tencerenin kapağını kapatıyorum. Ocağımızın altı kısık ateşte. Arada bir karıştırarak tamamen fasulyelerin rengi değişinceye kadar bu şekilde kavuracağım. 10 dakikanın sonunda içerisine bir tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz şekerini koyuyorum. Bunu da diğer malzemelerle birlikte güzelce karıştırıyorum. 20 dakikanın sonunda fasulyenin üzerine açıyorum. Artık fasulyemizi ocağımızdan indiriyoruz. Tam olarak istediğimiz kıvam ve rengin bu olması gerekiyor. Ben 1,5 kilo fasulyeden yaptım. Sizler istediğiniz kadar bu oranı artırabilirsiniz. Fakat daha önce söylediğim gibi çok fazla domates kullanmayın. 1,5 kiloya 3 adet domates yeterli geliyor.
Ocağımızdan aldığımız taze fasulyeyi kesinlikle soğuması için genişçe bir kabın içerisine boşaltıyoruz. Sıcak sıcak poşetlemeyeceğiz. Bu aşamada tamamen soğumasına özen gösterin. Bu şekilde geniş bir kabın içerisine koyarsanız daha çabuk soğutursunuz. Bu tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Fasulyeler tamamen soğudu. Buzdolabı poşetine alıyorum. Bir yemeklik olacak şekilde buzdolabı poşetinin içerisine fasulyelerden koyuyorum. Sizler kendiniz ne kadar kalabalıksanız o şekilde istediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Biz sadece 2 kişi olduğumuz için bu oran bizim için yeterli oluyor. Poşetin içerisine koyduktan sonra elimle fasulyeleri düzeltiyorum. Bu şekilde yaparsanız difrizinizde daha az yer kaplayacak. Mümkün olduğu kadar düz şekilde olmasına özen gösterin. Buzdolabı poşetinin ağız kısmını kapatmadan önce mutlaka pipet yardımıyla havasını alıyoruz. Böylelikle kesinlikle buz kokusu olmayacak. Daha sonra sıkı bir şekilde poşetlerin ağız kısmını kapatıyorum. Bu pratik ve hızlı olan kışlık tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.